Merhaba arkadaşlar. Bugün de yine hareket problemlerinin ikinci dersini yapacağız. Önce x eşittir vt formülünden bahsettik. Onunla alakalı basit örnekler yaptık. Doğru orantı, ters orantı mantığından bahsetmiştik. Şimdi bu dersimizde de yine konu anlatımımıza ne yapacağız? Devam edeceğiz. Şimdi burada hareket problemlerinde karşımıza iki türlü durum gelecek. Bir birbirine doğru hareket eden, yani zıt hareket edenler, bir de aynı yönde hareket eden araçlardan bahsedeceğiz. Birbirlerine doğru hareket eden ve t sürede karşılaşan iki aracın aralarındaki mesafeden bahsedeceğiz. Bu birinci durum olsun. Şimdi mesela t süre sonra bu aracımız bu kadar yol gelsin. V1 çarpı t. Diğer aracımız da bu kadar süre yol gelsin. T süre kadar yol gelirse aldığı yol V2t'ye eşittir. O halde toplam AB yolu neye eşit olacaktır? İkisinin V1t ile V2t'nin yani toplam alınan yola t parantezini aldığımızda V1 artı V2 çarpı t şeklinde biz bunu hesaplayabiliriz. Bakın bu birinci durum. Şimdi ikinci duruma bakalım. Bunlar aynı noktadan zıt yönlü hareket etsinler. V1 hareketli aracımız sağ yönlü, V2 hareketli aracımız da sola doğru gitsin. T süre sonra bunun aldığı yol V1T, T süre sonra yine aynı sürede bunun aldığı yol da V2T'dir. O halde buraya A, buraya B yolu diyecek olursak yine V1T ile V2T'yi toplayacağız. O halde AB yolu neye eşit olacaktır? Yine T parantezinde V1 artı V2 çarpı T'ye eşit olacak. Bakın zıt yönlü hareket ettiklerinde hızlarını toplayıp zamanla çarptık. Bu dairesel bir durumda da aynı söz konusudur. Mesela şurada karşılaşsın bu araçlarımız. Bu aracımız T sürede buraya gelsin V1T. Diğer aracımız T sürede buraya gelsin V2T. X dediğimiz yol, yani bu pistin çevresi V1T ile V2T'nin toplamına eşittir. O halde burada pistin çevresi dediğimiz çevre yani Ç yani X yolu yine hızları toplamı çarpı zamana eşit olacak. Demek ki zıt yönlü hareketlerde, birbirlerine doğru hareketlerde hızları toplamı çarpı zamandan biz bu soruyu çözebilirmişiz. Eğer hareketliler aynı yönlü hareket ediyorlarsa, misal şuna birinci durum diyelim. T süre sonra bu aracımız burada V2T'ye kadar yol alır. T süre sonra bu aracımız burada V1T'ye kadar yol alır. Arkadan gelen aracımızın hızı tabii ki fazla olmalıdır. V1 V2'den büyük diyelim. Bu durumda hızlı olan yavaş olana C noktasında yetişmiş olsun. AB yolu ne kadardır sorusu ki x diyelim. V1T'den V2T'yi çıkartarak bunu bulabiliriz. Tabii ki T parantezini aldığımız zaman hızları farkı çarpı zaman aradaki yolu verecek aynı yöne doğru gittiklerinde. İkinci durum olarak şundan bahsedebiliriz. Aynı noktadan başladık. V1 aracımız bu kadar yol geldi. V2 aracımız da bu kadar yol geldi. Yine aralarındaki bu mesafeyi bulmak için biz ona x diyelim. V1T'den V2T'yi çıkartarak yani yine hızları farkı çarpı zamandan bu soruyu ne yapabiliriz? Çözebiliriz. Demek ki aynı yönlü hareket ettiklerinde hızların neyini alıyoruz? Farkını alıyoruz. Şimdi üçüncü bir durumda bunun dairesel bir pistte gerçekleşmesi.
Burada x yolu yani çevre dediğimiz bu pistin çevresi hızları farkı çarpı zamandır. Aslında mantık şudur. Misal V1 aracı daha hızlı olsun. V1 ilk baştan itibaren öne geçeceğinden tur bindirme dediğimiz fazladan bir tur bindirir. Misal V2 aracımız T tur atarsa V1 aracımız T artı bir tur atacaktır. İşte bu fark bize bir çevreyi verecek. Burada da şöyle diyelim. Mesela V1 aracının gitmiş olduğu yol pistin çevresine x diyecek olursam x çarpı t artı 1 olacaktır. Ya da buna k diyelim tur sayılarına. K artı 1 çarpı x olacaktır. Pistin çevresine de x dersek t sürede olsun V1t. Yine x çarpı k'da V2 aracının aldığı yol olacaktır. Şimdi bu farkı alırsak yani k artı 1x'ten kx'i çıkartırsak bir tane x gelecektir. O halde V1 eksi V2 çarpı t dediğimiz hikaye burada da geçerlidir. Hızları farkı çarpı zaman yine pistin çevresini verecek. Yalnız bu anlattığımız durumlarda hareketlilerin aynı yönde hareket ettiğine dikkat edelim. Hızlar farkı çarpı zaman aradaki iki araç hareketlinin birbirine olan uzaklıklarını bize verir. Bu da hareket probleminde bilmemiz gereken bir diğer detay bilgilerdir. Aslında yine biz x eşittir vt formülünü kullanarak buradaki soruları da ne yapabiliriz? Yorumlayabiliriz. Şimdi geçelim sorularımıza. Bakalım ne demiş. A kentinden saatte 90 km, B kentinden saatte 120 km hızla yol alan iki araç birbirine doğru hareket ediyor. 5 saat sonra buluşuyor. AB arası kaç kilometredir? Şimdi normalde söylediğimiz şey bu AB yolunun birbirlerine doğru hareket ettikleri için 90 ile 120'yi toplayıp 5 ile çarpmamız gerektiğidir. Yani 210 çarpı 5'ten 1050 olarak bu soruyu ne yaparız? Çözeriz. Ancak x eşittir vt formülüyle de bu rahatlıkla çözülebilir. Aracımızın birisi 90 ile bu tarafa, birisi 120 ile bu tarafa geliyor. Burası A yolu olsun, burası B yolu olsun. 5 saat sonra 90 ile giden 450 kilometre, 120 ile giden de 600 kilometre yol gider. İkisini topladığınız zaman AB yolunun 1050 kilometre olduğunu ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Yani yine x eşittir v çarpı t. Burada sadece her iki hareketlinin de aldığı toplam yolları bulduk. Sonra karşılaşma noktalarında bunu çarparak cevaba ne yaptık? Ulaştık. X eşittir VT doğru kullandığınız sürece sorularınızı çözer demiştik. Bir diğer sorumuza bakalım. AB arası 700 kilometre. Bu iki araç kaç saat sonra buluşur diyor. Şimdi aslında bir saatte birisi 60 kilometre birine, diğeri de 80 kilometre birine yaklaşır. Yani bunlar birbirlerine doğru hareket ettiklerinden dolayı bir saatte birbirlerine yaklaşma süreleri aslında 140 kilometredir. Biz toplamda 700 kilometreyi bulmak istiyoruz. 140 çarpı t'den t'yi buradan 5 olarak bulabiliriz. Ya da şöyle yapalım. Mesela burada karşılasınlar. T süre sonra bu 80T. Bu da ne kadar yol alır? 60T. Toplamları ne olur? 140T'lik bir yola eşit olur. Bu da 700 kilometre ise T'yi buradan yine 5 olarak bulabilirsiniz. İlla yani hızlar toplamı çarpı zamandan yola eşitleyerek çözmenize gerek yok. Ama x eşittir birbirlerine zıt yönlü hareket ettiklerinden hızları toplamı çarpı zamandan bu işte yapılabilir. 60 ile 80'i topla 140 çarpı t de eşittir 700. T buradan ne çıkıyor? 5 çıkıyor diyoruz. Bir diğer sorumuz yine hareketliler zıt yönlü hareket ediyor. Ve 4 saat sonra buluşuyorlarmış. Şimdi hızlı olduğu için mesela 4 saat sonra şu araç ne kadar yol alsın? Şuraya kadar 240 kilometre. 4 saat sonra bu arkadaşımız da 200 kilometre yol alır. O halde pistin çevresi 200 ile 240'ın toplamı 440 kilometre olarak bulunur. Ya da şunu yapardık. Ters yönlü hareketlerde x eşittir V1 artı V2 çarpı t'den çözülebildiğinden bu yol hızları toplamı, yani 50 ile 60 topla 110, bunu 4 ile çarparsan x yolunu, yani bu pistin çevresini 440 kilometre olarak ne yapabilirsin? Bulabilirsin. Ters yönlü hareketlerde bunu rahatlıkla yapabiliyorduk. Bir diğer sorumuz, bakın bunlar aynı yönlü hareket ediyorlar. Yalnız bir aracımız arkada 150 kilometre, diğeri önde 90 kilometre ile gidiyor. Tabii ki A'daki hareketli B'deki hareketliye saatte ne kadar yaklaşır? 60 kilometre yaklaşır. Aslında aralarındaki mesafe bu AB yolu 480 kilometrelik yol, hızları farkı çarpı zamandan rahatlıkla çözülebiliyor demiştik. 150'den 90'ı çıkartırsak 60 çarpı t, t buradan ne olarak bulunur? 8 olarak bulunur. Yani A'daki hareketli B'den hareket eden aracı C noktasında ne kadar süre sonra yakalayacak? 8 saat sonra yakalayacak. Ya da şunu yapabiliriz. T süre sonra bu 90T yol alır. Bu 150T yol alır. İkisinin farkı 60T'lik bir farktır. Bu 60T'lik fark 480'e eşit olacaksa T'yi buradan 8 saat olarak da bulabilirdik. Ya da bakın buna şöyle çok tatlı bir çözüm yapıyorlar ve benim çok hoşuma gidiyor. Bu aracı sıfırlatıyorlar. 90 kilometre geriye düşürüyoruz. O halde bunu da 90 kilometre düşürelim, 60 olsun. Şimdi soru şu. B hareketli yerinde kalsın. 0 kilometre dedim. A hareketli de saatte 60 kilometre B'ye yaklaşsın. Kardeşim 1 saatte 60 kilometre yaklaşıyorsa 480 kilometrelik mesafe için ne kadarlık süre gerekir? 8 saatlik süre gerekir. Bakın harika bir çözüm. Bu yöntemi de kullanmanızı tavsiye ederiz. Şimdi bu çözüm metotlarından hangisini istiyorsanız onu yapabilirsiniz gençler. Dolayısıyla şimdi A noktasından aynı yönde hareket eden iki aracımız var. 10 saat sonra buluşuyorlar diyor de aslında 150 ile giden her zaman öndedir. Fazladan bir tane tur bindirir. Bunların hızları farkı nedir? 70'tir. 10 saat sonra çevrenin pistin çevresini verecektir. O halde pistin çevresi buradan 700 metre olarak bulunur. Yani yaptığımız şey şu: 150'den 80'i çıkarttık. Çarpı 10 dedik. Bu pistin çevresini verecek. Yani hızlı olan araç yavaş olan araçtan fazladan bir tur döndüğünden o aradaki fark pistin çevresine ne oluyor? Eşit oluyor demiştik. O halde pistin çevresi burada 700 kilometre olarak bulunabiliyor.
Bir diğer sorumuz, A'dan B'ye 80 km hızla gidip 60 km hızla geri dönüyor. Gidiş dönüş 7 saat sürdüğüne göre AB arası kaç kilometredir? Şimdi hız ile zaman ters orantılı demiştik. Şimdi yani burada 6T'lik zaman harcanıyorsa burada 8T'lik zaman harcanır. Hızı düşürdüğünüz zaman süre artar. Hatta bunu şöyle yapalım. Burasına 3T diyelim. Burasına 4T diyelim. O halde toplam 7T'lik süre nereye eşitmiş? 7 saate eşitmiş. Bakın T eşittir 1 saat. Kendimizi hiç yormaya gerek yok. T'yi 1 saat bulduysak demek ki 80 km ile ya 3 saat ya da 4 saatte ne yapmışız? Geri dönmüşüz. AB arasını sorduğuna göre 80 ile 3'ü çarparak 240 km olarak bulabilirsiniz. Ya da 60 ile 4'ü çarparak da bunu bulabilirsiniz. X eşittir V çarpı T hikayesinde, X eşittir V çarpı T hikayesinde hız ile zaman ters orantılı demiştim. 80 ve 60 oranları 4'e 3. O halde biri 3T ise biri 4T süre harcamış giderken ya da dönerken diyoruz. Gelelim bir diğer sorumuza. 670 kilometrelik yolun bir kısmı asfalt, bir kısmı topraktır. Asfalttaki hızı 130 km bölü saat ve topraktaki hızı 70 km bölü saat olan bir hareket yolun tamamını 7 saatte aldığına göre yolun toprak kısmı kaç kilometredir? Burada aynı yolu gitme gelme mevzusu yok. Şöyle yapalım. Burada t saat gittiyse şurada 7 eksi t saat dönmüş demektir. Ne demiştik? X eşittir V çarpı T. Yani birinci durumda 130 çarpı T kadar. İkinci durumda da 70 çarpı 7 eksi T kadar yol alacak ve bu toplam yolumuz 670 kilometreye eşit olacak. Bu işlemi yapacak olursam 130 çarpı T artı 70 çarpı 7'den 490 eksi 70T eşittir 670 gibi bir eşitlik buluyorum. 130T'den 70T'yi çıkartırsam 60T'ye eşit oluyor. 670'ten de 490'ı çıkartırsak 500 desem 170 180 oluyor. T buradan 3 olarak bulunuyor. Yani 130'da giderken 3 saat, 70'te giderken de 4 saatlik bir yol gitmiş. Yolun toprak kısmı ne kadardır diye sorulmuştu. Topraktaki hızımız 70 ve süremiz 4 saat. O halde 7 kere 4 28, 280 kilometre yolun toprak kısmını bu şekilde ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Asfalt yolu sormuş olsalardı da 130 ile 3'ü çarpar 390 kilometre. Eğer yolun tamamını sormuş olsalardı 280 ile 390'ı toplayarak buradan 0,7 670 kilometre zaten yolun tamamı bize ne yapılmıştı? Verilmişti diyoruz. Geliyoruz bu sorumuza. Bakın yine bu soruda oran orantı mantığını kullanmak istiyorum. Aslında soru çok basit bir soru. Ne demiştik? X eşittir V çarpı T hikayesinde A ve B noktalarından aynı anda birbirine doğru hareket eden iki araç C noktasında karşılaşıyor. Yani bu aracınız burada ne kadar yol aldıysa bu aracınız da burada o kadar yol alır. Çünkü burada X bölü V eşittir T. T nedir? Sabittir. İki araç da oraya C noktasına aynı sürede geliyor. A ve B'den aynı anda çıktıklarında C'de karşılaştıklarına göre yolculuk süreleri eşittir. Burada yol ile hız doğru orantılıdır. Yani 40 ile giden 4x kadar yol aldıysa 70 ile giden 7x kadar yol almıştır. O halde AC yolu burada nedir? 4x'tir. BC yolu nedir? 7x'tir. Aslında bize 4 bölü 7 soruluyor. Yani bu orandan 4 bölü 7 geliyor diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar Hareket problemlerinde oran orantı mantığını doğru düzgün kullanırsanız eğer, ben kolay kolay, hani zor olan sorular da var tabii ki, burada zor soru yok demiyoruz ama hareket probleminde oran orantı mantığını doğru düzgün kullandığımız zaman soruları kolaylıkla çözüyoruz. Sadece x eşittir v çarpı t formülünü doğru kullanmamız gerekiyor. Burada hız ile zaman ters orantılı 1. X bölü v eşittir t'de t sabitken tabii ki yol ile hız doğru orantılıdır 2. Yine x bölü t eşittir v'de v sabitken, yani sabit hızla yol ile zaman yine doğru orantılıdır diyoruz. Bu üç bilgiyi bildiğinizde soruyu çok rahat ne yapıyorsunuz? Çözüyorsunuz diyoruz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.